Arkadaşlar iyi günler. Bugün fırında soslu tavuk yapacağız. Bunun için daha önceki videolarımda vardı. Barbekü sosu hazırlamıştım. O barbekü sosuyla şurada 6 tane tavuk pirzola var. 2 tane de tavuk göğüs vardı. Onları da büyük kuşbaşılık şeklinde doğradım. Şöyle 2-3 saat sosta kaldılar. Şimdi tepsiye dizip fırına vereceğiz. Fırınımıza yaklaşık 1-1,5 saate yakın pişecek ve çıkaracağız. Yanına da fırını açmışken biber kebap edebiliriz. Şimdi şöyle tepsinin dibine ben şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı şöyle sürüyorum güzelce. Şimdi sosladığımız tavukları alıp şöyle deri altta kalacak şekilde güzelce tepsimize diziyoruz. Tavuğun derisi lezzet verecek. Onun için sadece göğüs tarafından seçmedim. Böyle tavuk yemeklerini yaparken karışık yapıyorum genellikle. Şöyle 6 parça tavuk pirzolayı güzelce tepsimize yerleştirdik. Şimdi şöyle büyük büyük doğradığım tavuk kuşbaşılar var. Onları da şöyle aralara serpiştiriyorum. Bunları güzelce. Evet arkadaşlar, şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tereyağı var. Bunları şöyle tavukların üzerine denk gelecek şekilde şöyle dağıtıyorum. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve önceden 200 derecede ısıtılmış fırınımıza atıp güzelce zaten takip edersiniz. Kızarınca fırından çıkaracağız. Dediğim gibi biber de kebap edebiliriz yanına. Evet, şimdi bunu fırınımıza atıyorum. Evet arkadaşlar, bir saat pişen tavuğu fırından çıkardım. Biberleri de güzelce soydum. Şöyle bir görüntüyle karşınıza çıkmak istedim. Evet, tepsiye güzelce pişmiş olan tavuk ve biberlerimizi güzelce serdim. Bu şekilde sofranın ortasına servis edebilirsiniz. Burada tabii ki fırınımız da var bizim. Fırından şöyle tırnak ekmek aldım. Yanına da domates ve soğan söğüş yaptım. Biraz tuz, biraz limon, biraz da zeytinyağı ile beraber güzel bir yemek oldu. Herkese afiyet olsun inşallah.